Direkt kapıya koşmamız lazım.
Geldi aynı. Geldi aynı. Uy. Aynı Z'ye bas, Z'ye bas. Okul tepesi geldi. Bizimmiş lan. Bizim arkadaşmış. Oyun arkada bir tane var. Bekle, altta bir tane var.
Geliyor geliyor.
İki, iki kişi de var altta.
Kapıdan geliyor.
Nak birisi nak birisi nak aynı.
Flash atayım mı?
Canaz Canaz. Oyna.
Gel gel şuradan aşağı atlayalım gel. Şurada yer var. Molotof var oğlum, oradan nasıl gireceksin?
Gel buradan atlıyorum ben. Atladım.
Burada burada burada. Pusu pusu. Sol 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 sol. Helal lan, gel gel gel. Abi çok iyi.
Ne oynuyorduk lan?
Çok iyi çok iyi. Nasıl döndük lan?
Abi bir şey diyeceğim. Abi bir şey bak Aydın öyle bir şey ki bak öyle bir şans var ki.
Ne?
Adam ilk soluna bakmadı sağına baktı biliyor musun?
Harbi mi? <laughs>
Sen bak ben izledim abi. Adam sağına baktı geri görmedi bizi soluna baktı. Sonra ben vurdum o adamı sen diğerini vurdun.
Enayi. Aynen.
Abi kaydedeceğim ben bunu.
Ben sprey transfer yapmıştım da sen vurmuşsun ötekini.
İzleteceğim.